A yüz bir marketler bir Mayıs yedi Mayıs haftasında on liralık alışverişe hangi indirimleri, indirimli ürünleri sunuyor bir bakalım. Birinci indirimli ürün Oral-B diş fırçası on altı doksandan yedi doksan beşe düşüyor. Bu diş fırçasının fiyatları, çeşitleri var sanıyorum. İkinci ürün e, Ipana diş macunu yetmiş beş mililitre. E, Prosensitive özellikli diş macunu on üç seksenden beş seksen beşe düşüyor ki diş macunu olarak gerçekten kaliteli bir diş macunu güzel bir fiyata düşüyor. Her zaman söylüyor, söylüyoruz on liraya ekmek alsak doluyor, süt alsak doluyor. Sonra bu güzel indirimler başlıyor. Peki haftanın yıldızlarında ne var? Şöyle bir bakarsak. Evet. Twix iki doksan beşe düşüyor. Ee, soğuk çay o çeşitleri var. bir buçuk litre dört doksana düşüyor. Kırmızı mercimek Yöremce yirmi iki doksan beşe, yirmi iki yirmi beşe düşüyor. Ee, bunun da iki buçuk kilo olduğunu söyleyelim. Yani dokuz lira gibi bir fiyat kilogram olarak. Murat Bey tam yağlı taze kaşar peyniri beş yüz gram yirmi yedi kırk beş. Ee, orada da salam on iki buçuk liradan görüyoruz. Pınar ayran bir buçuk litre beş kırk beşe düşerken Ülker e, mısır gevreği kaç miligram şey, sekiz yüz seksen gram, evet, on bir buçuk liradan A yüz bir süpermarketlerde bu hafta satılacak. Orada bir de pekmez vardı. Seyidoğlu'nun üzüm pekmezi bin iki yüz gram on dokuz kırk beşe düşüyor. Bu sayfamızda Algida Maraş usulü dondurma beş yüz mililitre on dokuz elliden yüzde yirmi üç indirim alacak. on dört doksan beşe düşüyor. Burada da işte dondurmaları iki alırsanız tekli fiyata göre indirim sağladığını söylüyor. Bunlar tabii ki biraz pahalı dondurmalar. Kartdor'un, Algida Kartdor'un dondurmaları. Evet, bin sekiz yüz mililitre Algida Keyif kakao vanilyalı dondurma on iki doksana devam ediyor. Geçen hafta da aynı fiyata vardı. Gerçekten haftanın yıldızı olmaya devam ediyor. Sebze meyve bölümünde ithal muz on dört doksan beş, avokado dört doksan beş. Avokadonun en ucuz olduğu market haftalardır. A yüz bir çileğin paketi, çilek çıktı bu arada sekiz doksan beş. Portakal son dönemi beş kırk beş. Salatalık dört doksan beş ucuzlamasını bekliyoruz. Salkım domates altı doksan beş. Domatesin ucuzlamasını bekliyoruz. Yaz geliyor. Limon beş doksan beş.
E, ceviz yirmi yedi doksan beş. Soğan ucuz fiyattan devam ediyor. bir on beş fiyattan. Evet, A yüz bir bir yedi Mart haftası on liralık ürüne neler veriyor? Son kez bakalım. Oral-B diş fırçası çeşitleri e, yedi doksan beş. Ipana diş macunu Pro Sensitive'de beş doksan beş olacak bu hafta.